Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yaz sıcaklarının ortasında yağışlı bir Ankara gününde hep birlikteyiz. Keçiören Belediye Başkanımız sevgili Mesut Özaslan ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın ev sahipliğinde Karakucak güreşleri var. Bunun önemi şudur. Geçtiğimiz günlerde olimpiyatlarda hep birlikteydik ve olimpiyatlardan Taha'nın yüzümüzü güldüren başarısı ve az sayıda madalyayı saymazsak boynumuz bükük döndük. Ve o gün Sayın Mansur Başkanımızla birlikte kararlaştırdığımız üzere Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin Sosyal Demokrat Belediyeler Eşgüdüm Konseyi'ndeki ana gündem maddelerimizden bir tanesi olimpik başarının arttırabilmesi için Cumhuriyet Halk Partili belediyelere ne düşüyor? Bunu konuşmaktı. O gün bir dizi karar alındı, bundan sonra göreceksiniz. Ama olimpiyatlarda Türkiye'nin bin dokuz yüz kırklarda dokuz altın, sekiz altın aldığı olimpiyatlardan yüz yıl sonra, neredeyse seksen yıl sonra altınsız dönüyorsak bu başta Karakucak güreşlerine yeterince önem verilmemesindendir. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler mindere sporcu yetiştiren, bu atasporumuzda mindere sporcu yetiştiren Karakucak güreşlerine, yani yağsız güreşlere, yağlı güreşlere verdiğimiz kadar önem vermeye, burada sporcuların yetişmesine katkı sağlamaya çalışacağız. Bunun en erken örneği zaten hazırlıkları vardı. Mesut Başkan'ın ev sahipliğinde, Mansur Başkan'ın ev sahipliğinde bugün buradayız. Ve Edirne Belediye Başkanımız da yağlı güreşlere ev sahipliği yapan Edirne Belediye Başkanımız da Ankara'nın neredeyse tüm başkanlarımızla birlikte bize eşlik ediyorlar. Şimdi girip sporcularımızı izleyeceğiz ve gelecekte olimpiyatta hak ettiğimiz altınları yeniden kazanabileceğimiz günler için güreşçilerimize destek olmaya başlıyoruz.
Efendim, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün bir konuşma yaptı. E, kendisi isim vermedi ama Ekrem İmamoğlu'yla Murat Kurum arasında geçtiğimiz günlerde yaşanan polemiğe değinircesine cümleler kurdu. Dedi ki bize dedi çevre dersi vermeye çalışanlar İstanbul'un en güzide yerlerini para babalarına peşkeş çekiyorlar dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ortada söyleyebilecek bir şey var. O da geçen gün ortaya çıkan Adnan Oktar'ın kaçak villası da değil, onların döneminde yapılmış olan villasına verilen tadilat ruhsatının istismarı, haber alınır alınmaz da mühürlendi zaten. Bula bula koca İstanbul'da kusur diye bize bunu bulup da söylüyorsa gerçekten söyleyecek söz yok. Ama ona, Sayın Cumhurbaşkanı'na en sevdiği işareti yapacağım. O İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda Dört gökdelen vardı İstanbul'da. Bugün iki yüz altmış beş gökdelen var. İstanbul'un bağrına iki yüz altmış bir hançeri saplayan, oradaki bir tadilat için ruhsat alıp alelacele yanlış işler yapan ve fark edildiğinde mühürlenen bir yalıyı bize, bir evi bize hesap olarak soramaz. İstanbul o geldiğinde dört gökdelene muhatapken iki yüz altmış beş gökdelen onun ya da onun partisinin belediye başkanlarının döneminde İstanbul'un silüetine, İstanbul'un bağrına hançer gibi saplanmıştır. Bu konuda Türkiye'de kimseyi ayırmıyoruz. Kim en son konuşacak derseniz en son konuşacak kişi Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Teşekkürler efendim.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk kez bugün Can Atalay oturumu ile ilgili, mecliste gerçekleşen Can Atalay oturumu ile ilgili konuştu. Ve isim vermeden Ahmet Şık'a provokatör dedi. Bunun ardından da bir avuç marjinal ana muhalefet partisi ve diğer muhalefet partilerinin peşine sürüklemektedir dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir avuç FETÖ'cünün peşine koca partisini takmış birisi için yine olmadık bir eleştiri. Bir avuç olur olmaz tarikatların, cemaatlerin peşine koca devleti takmış, on beş Temmuz hain darbe girişimine yol açacakların yıllarca sırtını sıvazlamış, önünü açmış, yolunu temizlemiş, ne istediklerse, ne istedilerse vermiş birisi şimdi bizi birilerinin peşine takılmakla suçluyor. Ben Sayın Ahmet Şık'ın kendisiyle de konuştuğumda, meclisteki konuşmamda da bütün değerlendirmelerimde de Sayın Şık'ın üslubunun meclisin yapısına, ruhuna uygun olmadığını söyledim. Hatta bu konuda beni eleştirenler de oldu. Ahmet Şık sözün sınırlarında saygı sınırlarını aşmış olabilir. Ama bir yandan bir de dönsün baksın bakalım Alpay Özalan denilen organizma ne yapıyor? Kürsüye saldırıyor, kan akıtıyor, kadına karşı şiddet uygulanmasının ön ayağı oluyor, olayları başlatıyor ve Alpay Özalan'a hiçbir şey söylemeyip Ahmet Şık'a laf söylüyor. Ahmet Şık'ın sözü ağırdı, bazı kelimeleri meclise yakışmadı. Alpay Özalan Türkiye'ye yakışmıyor. Alpay Özalan'ı biz milli bir kahraman olarak görürdük. Milli takımda oynarken milli gururumuzdu. Sayın Erdoğan'ın partisinde milli utancımıza dönüştü. Şimdi de tuttu onu meclis idare amiri yaptı. Buradan öz eleştiri yapması gereken birinin eleştiriye yeltenmesini tükenmişlik sendromuna bağlıyorum.
Efendim Sayın Cumhurbaşkanı bir de dedi ki Türkiye'de artık yasaklar, yolsuzluk, yoksulluk e, geride kaldı, dönmemek üzere geride kaldı.
Ben dikkatli okudum. Yanlışsa siz düzeltin. Belki buranın telaşı içinde. Ben yoksulluk geride kaldı, yokluk geride kaldı diye okudum.
Kaldı. Yasaklar.
Yasakların ve yolsuzluğun devam ettiğini Kabulleniyor diye okudum. Eğer öyleyse benim okuduğum metinde yoksulluk ortadan kalktı diyor. Yasaklar ve yolsuzluğun devam ettiğini itiraf ediyor yirmi dört yılın sonunda. Çünkü o üç Y'yi bitireceğim diye geldi. İkisinin devam ettiğini kabul ediyor. Bunu bir not edelim. Bitirdim dediğim şeyi görmesi için Keçiören pazarına bir gelsin pazar dağılırken. Erken saatlerde Adana'daki Irgat pazarına bir gitsin. Veya dün benim gittiğim Gaziantep'e gitsin, bir fıstık üreticisini dinlesin. Tebdili kıyafet bir gezsin dolaşsın bakalım vatandaşın arasında. Mesele saraydaki kadar bir eli yağda bir eli balda olan bir millet yok. Bir gün öncenin ekmeğini ucuza satın almak için kuyruğa girenler, pazarda dökülen ezilmiş meyveyi sebzeyi yüzünü kapatarak toplayanlar var. Yasakları sürdürdüğünü, yolsuzluğu bitiremediğini, kurumsallaştırdığını itiraf edenlerin yoksulluğu bitirdiler mi bitirmediler mi milletimizin vicdanına havale ediyorum.